Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız. Bir soru çok taktik serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada canlı full tekrarımız da pazar günü saat on ikide arkadaşlar, asla kaçırmayın diyor. Bu hatırlatmayı da yapıyor. Hemen sorumuza geçiyoruz. Aşağıda arkadaşlar hemen yine ellerimi çektim soruyu çözmeniz adına durdurup çözebilirsiniz. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki birim karelere ayrılmış kartonların her birinden dörder adet verilmiştir. Bu kartonların kenarları çakıştırılarak iki tane kare prizma oluşturuluyor. Kartonların tamamı kullanıldığına göre prizmaların yüzey alanları farkı kaç birim karedir? Arkadaşlar bir de ben şunu söylemek istiyorum. Hep şöyle düşünüyorsunuz. L G S işte çok zor olacak. Yani tüm sorular çok zor olacak falan diye bazı arkadaşlarımız böyle bilinçaltlarına bunu kodluyorlar. Fakat şöyle bir şey de söz konusu. Arkadaş yirmi sorunun yirmisi de çok zor olamaz ya. Geçen yılki sınava mesela çok zor deniliyordu ki gerçekten de hani zorlayıcı bir sınavdı. Ama beş altı soru ya dersiniz ki ya bu soruyu niye koymuşlar ya? Yani o bir soruların yanında bunun ne alakası var dersiniz. Yani o yüzden yapılabilecek böyle hani çok basit düzeyde sorular da olabiliyor arkadaşlar. Ama her zaman söylüyorum, kendimizi asla şartlandırmayacağız. Mesela bu soru o tarz sorulardan biri. Şimdi bir de dikdörtgen biçiminde deniliyor ya, bazı arkadaşlarımız diyor hocam bu kare verilmiş ama. Arkadaşlar kare de özel bir dikdörtgendir. Bakın kavramları iyi bilmemiz önemli. Ve buradan bakın kare prizma oluşturacaksınız. E, kare prizma oluşturmanız için ne olması gerekiyor? Tabanlarınızın kare olması gerekiyor arkadaşlar. Tabanlarınız kare olacak. Şöyle de yan yüzleriniz olacak. Bakın bunu çizmeniz gerekmiyor. Ama ben hani böyle gözünüzde canlandırın diye bunu böyle bir çizeyim dedim arkadaşlar. Ama e, çizerseniz de süper olur. Şimdi o zaman bizim tabanlarımız şundan geliyor. Bakın tabanlarımız bundan geliyor. İki tane oluşturuyorsunuz. O zaman iki tanesini bunda kullanırsın. İki tanesini de diğerinde kullanırsın. Tabanların bunlar. Peki taban alanların ne? iki kere ikiden dört. dört, dört daha sekiz bunda, sekiz bunda. Bir tane daha çizmiyorum. Bak tabanlarda bunlar. Peki yan yüzlerde ne olacak arkadaşlar? Şimdi yan yüzlerde de şöyle bir şey olacak. Senin buraların iki olduğu için sen ne yapman lazım? ikiye beşi nasıl kullanırsın? ikiyi buraya getirirsin, beşi buraya getirirsin değil mi? ikiyi buraya getirirsin, beşi buraya getirirsin. Ya da ikiyi buraya koyarken biri buraya koyamazsın yani. Bunda mutlaka ikiye beşleri kullanıyorsan bunda da mutlaka neyi kullanman lazım? ikiye birleri kullanman lazım. Peki iki kere birden dört tane var arkadaşlar. O zaman dört kere ikiden sekiz gelecek. Burada da iki kere beşten on. Bundan da dört tane var arkadaşlar. kırk gelecek. E bunları topladığımızda bunun yüzey alanı kırk sekiz, bunun yüzey alanı on altı yapıyor. kırk sekizden on altıyı çıkarırsak değerli arkadaşlar sekizden altı çıktı iki, dörtten bir çıktı üç, otuz iki birim kare olduğunu aradaki farkın gözlemlemiş oluyoruz. Doğru cevabımız Denizli'dir. Bu arada ben prizmaları anlatırken yüzey alanı verdim, hani hacim de verdim.
Birkaç arkadaşımız şey yazmış. Ya hocam alan yok ki falan tarzında yazmış. Buna benzer iki bin on dokuz L G S'de arkadaşlar böyle alanı sorgulatan bir soru gelmişti. Yani L G S'de şöyle bir şey yok. Ya sen prizmaları biliyorsun. Yani işte şu kısa kenarla uzun kenarı çarpamıyorsun. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ben olabildiğince her şeyi, ama bakın yine müfredat dahilinde. Yani L G S'de nasıl çıkmış? Örnek sorularda nasıl? Ders kitaplarında nasıl? E B A'da nasıl? Bunları göz önünde bulundurarak bu dersleri, bu soru çözümlerini, bu konu anlatımları hazırlıyorum arkadaşlar. Ki e, çoğu arkadaşımız bunun farkında. Yine bunu da yani özellikle hatırlatmak istedim değerli arkadaşlar. L G S derecelendirilmiş nitelikli matematik denemelerimizden çok güzel on iki tane arkadaşlar matematik denemesi yeni nesil beceri temelli L G S tarzı çözebilirsiniz. Takıldığınız noktalar olursa arkadaşlar tamam İ M T Hoca video çözümünü yine böyle kağıtta alıştığınız tarzda çözdüm. Burada dördü e, isteğinizi arttıracak şekilde kolay orta tarzda. Dördü arkadaşlar ortadaki dörtlümüz işte e, orta zor tarzda. Son dörtlümüz ise zor ve çok zor tarzda olduğunu söyleyebilirim on iki denemenin. L G S'de başarı için matematik, matematik için İ M T şart. Yani istek, mücadele, tecrübe şart diyoruz arkadaşlar. Tecrübelenmek için de arkadaşlar mutlaka bu son rötuşları yapmanızı tavsiye ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.